İyi günler. Size bir engelli dostumuzun büyük bir azmiyle ve başardığı bir olayı anlatmaya çalışacağız. Tabii ki kendisinin diliyle anlatacağız. Biz her ne kadar anlatmaya çalışsak kendisinin anlatması bizim anlatmamızdan daha güzel olacak. Evet, ilk önce kendisini tanıyalım.
Adım Yılmaz, Yılmaz Güler. Adana'da yaşıyorum. Bir ablamız bana ulaştı. Kendisi Diyarbakır'da yaşıyor. Bana bir araba yapabilir misin dedi. Ben de neden olmasın dedim. İşte böyle bir araba için kendisi
Şimdi bir arabayı da tanıyalım. Ondan sonra devam edelim.
Tamam. Tamam.
Buyurun. Evet, arabayı tanıyalım. Güzel bir araba yapmışlar ve bu engelli araç. Tabii ki kendi güçleriyle, kendisi öz sermayeleriyle ve kendi tasarımlarından yapılan bir araç. Görüyorsunuz. Güzel bir görüntüsü var. Evet, şuradan geçişi engelli dostumuzun, kardeşimizin geçebileceği bir yer yapmışlar. Ve tabii ki şu anda açılmıyor, açmıyoruz. Neden açmıyoruz? Daha bitmedi. Evet, devam ediyoruz. Evet Yılmaz kardeşim.
Arabamızın şu anda eksikleri var işte. Hanımefendinin, bu arabayı isteyen ablamızın daha doğrusu olanakları, benim olanaklarım ve benim işçiliğim ve eşimizin, dostumuzun yardımlarıyla arabayı bu seviyeye getirebildik. Şu anda arabamızın boya, döşeme ve ekipmanlara ihtiyacı var. Şu anda arabayı ben devam edemiyorum imkansızlıklardan dolayı.
Şu anda çalışıyor değil mi?
Şu anda arabam çalışıyor.
Çalıştırabilir miyiz arkadaşlar?
Evet, çalıştırabiliyorum.
19 Mayıs umudun adıdır. Geleceği aydınlatan gençlerimizin bayramı kutlu olsun.
Tabii ki arabanın bir sesini duymak için çalıştıracağız. Tabii kendi destekleriyle. De duyduk, görüyoruz. Araç çalışıyor. Yürüyen aksamlar da var.
Evet, arabaya diferansiyel sistemi yaptım. Arabada denge kolu var. Dönüşlerde araba devrilmesin diye. Bize destek olmak isteyen olursa devlet büyüklerime sesleniyorum. Halkıma sesleniyorum. Bu araba bir ablamızın umudu, onun özgürlüğü için bir adım olacaktır. Çok mutluluk duyarım.
Evet.
Şimdi gerçekten bu kardeşimize büyük bir destek gerekiyor. Nasıl de gerekiyor? Böyle bir projesini gerçekleştirmiş, hayata küsmemiş, hayatla barışık ve hayata kendisini bağlamış. Engeller tanımıyor. Tanımadığı için bu güzel görünümlü aracı yaptılar. Peki yardımcınız kim?
Yardımcımız bu arabayı isteyen ablamız bana bir meblağ gönderdi. O ücretle de arabayı bu seviyeye getirdik.
Peki bu arabayı yaparken kimle yaptınız? Hangi arkadaşınız yardım etti size?
Benim bir Fatih diye bir abim var. Kendisi mahallemizde yaşıyor. Herkes bir engelli aday eder.
Herkes bir engelli adayıdır. Ben engelli adayım, sen engelli adaysın, sen engelli adaysın. Hepiniz birer engelli adaysınız. Evet. Sesimizi duyun, sesimize ses verin.